Şu hesaptan 250 elmas yükledik. 5000 elmaslık ödüller aldık. Şundan da 250 elmas yükledik. 4000 elmaslık ödüller aldık. Şundan 250 yükledik. 7000 elmaslık ödüller aldık. Ha? Alo. Benim, evet Osman Bül benim, buyurun. Karakoldan mı arıyorsunuz? Nasıl yani? Monton mu şikayetçi benden? Bir yanlışlık var sanırım memur bey. Montonu mu soydum? Yo, ben bir şey yapmadım ki. Oy! Ananı satayım! İnanmıyorum. Vallahi bir şey yapmadım ya. Test sunucusundaki hesabımdayım. Bakalım bu hesapta neler yapacağız. 250 elmas harca görevini burada yapacağız. Hadi oğlum ver bize bir epik. Hadi bakalım. Allah Hayabusa'nın kostümünü verdi. Çevirmelerimize devam ediyoruz. Şurada bir tane daha çevireceğiz. Sonrasında bir tane daha çevireceğiz. Desteğinkini aldık. Bu hesapta işler istediğimiz gibi gitmedi. Belki bu son çevirmeden bir şeyler gelir. Abonem Skunk'un hesabındayız. Bakalım bu hesapta neler yapacağız. Bir tane 5x buradan çevireceğiz. Bakalım kolektör falan gelir mi? Aga be. Zilonk'un epik kostümü geldi. Çark epik. Tamam diyelim, 60 puan aldık. Buradan 5x yapacağız. Bakalım buralardan ne alacağız. Evet, bir tane elit geldi sanırım. Bunlar da parçaya dönüştü. Bir 5x daha çevireceğiz. Bakalım puanları alacağız. Buradan puanlarla büyük ihtimalle kolektör kostümü çıkartacağız. Evet, 90 puan aldık. Skunk 110 kolektör istiyordu ama birazcık daha puana ihtiyacı var. Onun kendisi çevirme yapması gerekiyor. Abonem has takipçim Mert'in hesabındayız. Bakalım bu hesapta neler çıkartacağız. Şöyle bir çevirmelere başlayalım. Tam uzun normal kostümü geldi. O da yokmuş. Tekrardan bir çevirelim. Hadi oğlum güzel bir şey. Aga be. Abonem has takipçim kardeşim Ömer'in hesabındayız. Bakalım bu hesapta neler yapacağız. Etkinliğimizde bir oradan bir buradan yapacağım. Taktik bu bu sefer. Bakalım ne gelecek. Hanzo'nun spesyal kostümü geldi. Kendisinde varmış o da. Şimdi bu taraftan çevireceğiz. Bakalım normal kısmı. O elit kostüm aldık. Kaja'nın. Güzel, yokmuş. Hadi oğlum. Bir epik, çark epik, kolektör ver lan. Ananı satayım. İnanmıyorum. İnanmıyorum. Badang kolektör. İnanmıyorum. Bir saniye kızım. Oy. Badang kolektör kostümünü aldık abi. Harika. Nice.
Süper ya. Süper ya.
Bir şey soracağım.
Abonem, has takipçim Aldo Kaan'ın hesabındayız. Bu hesapta elmasımızı burada harcayacağız. Bakalım buradan bir kostüm çıkartır mıyız? Oy! Harit Lightbone geldi. İnanmıyorum. Oğlum epik kostüme tek attık lan. Şimdi epik ve elit çevirmeleri yapacağız. Taktik tekrar aynı arkadaşlar. Bir bu taraftan çevireceğim, bir diğer taraftan. Kadita geldi, o da varmış. Şimdi buradan çevirelim bakalım ne verecek. Kaja'nın elit kostümü geldi yine, var mıymış? Yok. 300 elması aldığımız kostümleri görüyorsunuz. Hadi oğlum. Hadi lan. Of dedim, güzel bir şey geldi. Feni'nin elit kostümü geldi. Abonem Arhan'ın hesabındayız. Bakalım bu hesapta neler yapacağız. İlk olarak şuradaki indirimli çevirmeleri yapacağız. Elmas harcama görevini burada yapıyoruz. Terizla'nın elit kostümü geldi. O da varmış zaten. Bakalım buradan ne gelecek. Hadi oğlum. İnanmıyorum. Aman Allah'ım. Sesim kesildi lan. Şu epik kostümü çıkarttık adama. Hem de çark epik. Oy oy oy, 250 elmasa yaptığımız şeylere, şovlara baksana ya. Bakalım şansımız yine devam edecek mi? Aynı taktik, buradan çeviriyoruz. Aldous'un normal kostümü geldi. Bundan sonra gelmese de olur. Hiç önemli değil. Bir de şuradan çevirelim abi. Bakalım buradan ne alacağız? Helcurt'un kostümü var mı onda? Yokmuş. Güzel, üçüncü kostüm. Hadi oğlum. Hadi lan. Akai'nin elit kostümü geldi. O da yokmuş. Harika. Abonem, has takipçim, kardeşim Parzival'ın hesabındayız. Burada ilk olarak ne yapacağız? Şu indirimli çevirmeleri bir yapacağız abi. Bunları yaptıktan sonra Akai'nin eliti vardır onda büyük ihtimalle. Güzel. Bir de şuradan çevirelim. Epik kostüm, kolektör kostüm istiyoruz. Tam uzun bu kostümünü verdi. Şimdi biletlerimizi topladık. Şuradan bir tanemizi çevirelim abi. Ondan sonra diğer tarafta beşli basacağız arkadaşlar. Bakalım beşliden ne verecek bize. Garanti epik verecek ama yanında kolektör kostümü istiyoruz. Haydi oğlum. Hadi beşli. Hadi lan. Freya'nın ananı satayım. Ya 5x'te Freya zaten veriyordu arkadaşlar. Çok güzel de dedim belki iki tane epik verir. Abonelerim Adem Akın kardeşimin eşi Gonca yengemin hesabındayız. Bakalım bu hesapta <laughs> neler çıkartacağız. Eğer çıkartamazsak var ya Adem bitirir ya. Hadi bakalım. Bakalım ne gelecek. Esmeralda'nın normal kostümü geldi arkadaşlar. O da varmış zaten. Şimdi sol taraftan 1x'imizi çevireceğiz. Kaja'nın elit kostümünü sürekli görüyoruz. O da varmış. Burası çok önemli arkadaşlar. Haydi bismillah. Hadi oğlum güzel bir şey ver lan. Hadi lan. Ananı satayım.
Abonem, has takipçim, kardeşim Mustafa Kaan İl 9'un hesabındayız. Bu hesapta da elmas harcama görevini bu şekilde yapacağız. Bakalım güzel kostümler çıkartabilecek miyiz bu hesaba? İlk olarak elit kısmından çevirme yapacağım. Sonra iki çevirme yapacağız. Diğer kısımdan bakalım ne olacak. Laplap'ın bu kostümü de varmış. Hadi oğlum güzel bir kostüm. Helcurt'un spesyal kostümü geldi. O da varmış. Abi var ya, bizim çok iyi kostüm çıkartmamız lazım. Hadi oğlum. Ay anasını. Zilong'un Çarkepik kostümünü attı arkadaşlar. Olsun, bu da yenilenecek yakın zamanda. Güzel bir kostüm yapacaklar Mobile Legends oyunu Zilong'a. İlknur'un hesabındayız. Bakalım bu hesapta neler yapacağız. İlk olarak şurada bir 225 elmasımızı harcayalım. Bakalım ne gelecek. Lila'nın bir sağdan bir soldan çevireceğiz. Bakalım bu belki uğurlu gelir diyeceğim. Parçanın kostümü geldi. Bu da varmış. Bir soldan çevirelim. O Nana Elit kostümü var mıymış? Yoktu. Güzel, tamam. Zaten 250 elmas yüklemiştik. Hadi oğlum. Hadi lan güzel bir kostüm ver. Allah kahretsin ya. Abonem Enes'in hesabındayız. Bakalım bu hesaptan neler yapacağız. İlk olarak şuradaki çevirmemizi yapalım. Geri kalanını komple çevireceğiz. 5x yapacağız. Bakalım 5x'ten neler çıkartacağız. Haydi bismillah. Hadi oğlum. Aga be. Alucard'ın Lertbon kostümü geldi. Şimdi de kendime açtığım Smurf hesabındayım. Bakalım bu hesapta bir şeyler yapabileceğiz mi? Şunları yapmak istiyorum otomatik olarak. Burada zaten bir sürü ödül verecektir. Çünkü çoğu bende olmadığı için. Tamam diyelim buna, hemen geçelim şunu. Bir de şuradan çevirelim. Bilmiyorum bakalım neler verecek. Tam uzun normal kostüm. Bu da yok arkadaşlar. Haydi bismillah diyelim. Sol taraftan başlayalım. Esmeralda, bunu da alırız. Sağ taraf benim için önemli. Acaba hangi epi'yi verecek? Hadi oğlum güzel bir kolektör de olur. Hadi bakalım. YSS tamam. Şimdi verecek ama şimdi. Hissediyorum. Hadi oğlum. Aga be, olanı verdi. Abonem kardeşim Cyrex YouTube'un hesabındayız. Bakalım onda neler yapacağız. İlk olarak şurada bir elmas harcama görevini yapalım. Bakalım ne verecek. YV'nin kostümünü verdi. Nice. Parçaya dönüştü. Şurayı da yapalım. Sonrasında 5x çevirme yapacağız arkadaşlar. Ödülleri toplayalım hemen. Şuradan hemen 1x'imizi yapalım. Bu aradan çıksın. İnşallah olan bir şey gelir.
Tamam, güzel. Hemen 5x'imizi yapıyoruz. Hadi oğlum. Fusiyon kolektör istiyordu. Aga be. Grock'un epiğini verdi. Var mıydı o? Yokmuş Grock Epic. Abonem, has takipçim Selçuk Reis'in hesabındayız. Bakalım bu hesapta neler yapacağız. Elmasımızı burada harcıyoruz. Bakalım ne gelecek. Hylos'un spesyal kostümü, o da yokmuş. Çok güzel. Şurada da bir çevirelim abi. Bakalım Argus elit kostüm onda vardır. Argus main zaten. İki taraflı yapacağım. Bir bu taraftan bir diğer taraftan. Bakalım Esmeralda'nın kostümü, o da vardır. Şuradan bir deneyelim. Bir elit spesyal gelir mi? Gelmedi. Evet, geldik en önemli kısım arkadaşlar. Haydi oğlum, hadi ver bir kostüm. Oy! Change Epic, Çark Epic arkadaşlar. Çok güzel. Nice, nice, nice. Harika. Parça kolektör istiyordu. Parça normal <laughs> çıkarttık adama. Ama Çark Epic'ten yana yüzümüz güldü. Evet arkadaşlar, bu videoda bu şekildeydi. Umarım sizler için güzel bir rahatlatıcı video olmuştur. Videoya like, yorum atmayı, kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.